Salut de MEK, Japon mutfağını tatmaya hazır mıyız? İlk gece videoma hoş geldiniz. Sanırım YouTube kanalımdaki akşam çektiğim ilk video olacak bu. Bugün kuzenim Ömer Faruk ve yoldaşım, can dostum, her şeyimi halleden, menajerim, yakın arkadaşım Aleyna ile birlikte bir Japon restoranına gidiyoruz. Japon yemeklerini deneyeceğiz ve bu deneyimimizi vlogla sizlere aktaracağız. Şimdi restorana gidiyoruz.
すぐに完成しました。
Bizimkiler önden giriş yaptı restorana. Ben de şu an geldim. Yako Sushi Noodle bugünkü mekanımız. İçeri giriyoruz. Hemen bizimkilerin yanına gidiyorum şu anda. Oturmuşlar gördüğünüz gibi. Evet. Bize bir Japonca bir şeyler söyleyebilirsin. Çok düşündün. Abi merhaba nasılsınız falan de yani, bilmiyor musun?
Konnichiwa, daijoubu desu ka?
Teşekkürler. Merci ben de bildiğim dillerle. Evet, Aleyna şu an çok business bir woman. Yine bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını ben de bilmiyorum. Ben de oturuyorum şu an. Evet. Şu tabağın güzelliğine bakar mısınız ya gerçekten? Tabak değil ya. Bunun ne denir buna bilmiyorum ama kase, minik kase diyebiliriz. Burada da soya sosumuz. Evet. İçeceklerimiz geldi. Ömer heyecanlandı. Çünkü sake söyledik. Gördüğünüz gibi özel şişesinde ve bardaklarında. Gerçekten çok tatlı ve güzel görünüyor. Sake ile ilgili şöyle bir şey varmış Japon kültüründe. Kimse kendi sakesini doldurmazmış. Mesela Ömer'inki bittiğinde ben onun sakesini dolduracağım. Benimki bittiğinde de Ömer benimkini dolduracak. Böyle bir kültüre sahiplermiş. Gerçekten ilgi çekici ve güzel. Ömer şu an story için bir şeyler çekiyor. Güzel olursa bana da at, hemen atalım storylerimizi. Evet, Ömer sakenin şişesini istedi. Gerçekten.
Çok güzel bir şey değil mi?
Aynen mükemmel görünüyor. Yani estetik bir yapıya sahip. Hemen story atacak onu.
Artık öyle yapmayacağım.
<laughs> Aleyna az önce şunu söyledi. Ne zaman kamera ona dönse yap hareketini. Bunu yapıyordu. Artık yapmayacakmış. Evet, Aleyna da şarap söyledi. Şu an tadım yapıyor. İç bakalım nasılmış.
Güzel.
Tamam, onay.
<laughs> Yine aynı yalnız ya.
Güzel, aynen olsun. Evet, o sırada sushi'miz de geldi. Karides sushi söyledik. Gerçekten efsane görünüyor. Bu wasabi hepinizin yakından bildiği gerçekten çok değişik bir tadı var. Hani bence acı değil, yani acı ama hani çok değişik, böyle lastik gibi, hani zift yemişsin gibi. Ama birazdan sana tabii ki de deneteceğiz onu ve
Menajerlik görevimi buraya kadar istifa edip kalkarım, asla denemem.
hayır hayır deneyeceksin. Kesinlikle dilinin ucuna deneyeceksin ve bunu videolayacağız.
İhtimal dahilinde değil. Hayır.
Evet, sushi de gördüğünüz gibi gerçekten harika görünüyor arkadaşlar.
Efsane bir leziz. Ömer yine story peşinde. İşte ben video çekiyorum.
Sen engelliyorsun.
Aynen. Ben video çekiyorum. Ömer de story çekiyor. Normalde ben soya sosu sevmiyorum. Fakat gerçekten sushi'nin olmazsa olmaz sosu, soya sosu. Böyle az bir şey batırdığınız zaman çok güzel bir tat veriyor. Burada sushi'ye de yeni yeni alıştım ben. Aleyna biliyor. Hatta siz de biliyorsunuz İTÜ Vlog'daki Esra bizi buraya alıştırdı.
Buradan Esra'ya sevgilerimi ve kalp yollamak istiyorum.
Aynen.
Buraya Esra, burada böyle Esra kalpler uçuşsun tamam mı?
Tamamdır. Evet. Aleyna şu an çatal istedi. Çünkü çubuk deneyimi yok. Ama bence deneyebilirsin. Bir dene görelim bakalım.
Tamam deyin.
Bu arada satay soslu Çin eriştesi gelen.
Bana öğretin ama.
Yani bir nevi noodle'a benziyor. Ama tabii ki de şefin dediğine göre daha farklı bir şey.
Neden bu kadar gaddarsınız arkadaşlar? Öğretir misiniz bana?
Kır onu. Evet, şu an Aleyna'ya ders veriyorum. Kırdım, tamam. Şu an ama videoyu kapatacağım, öyle öğreteceğim.
Tamam.
Evet. Görev başarıyla tamamlandı. Aleyna şimdi noodle'ını yiyecek.
Ama bunu
Ömer'in de yemeği geldi. Ömer, seninki neydi? Bu bir animede yemekti galiba.
Gyukatsu kare.
Bir daha söyler misin lütfen?
Yemeğin adı Gyukatsu kare. Geçtiği animede Shokugeki no Soma.
Köri soslu tavuklu bir şey sanırım. Biraz yüksek sesle söyleyebilirsen.
Yemek animesi.
Yemek animesi, evet.
Shokugeki no Soma.
Evet, afiyet olsun diyoruz Ömer'e de. Ve benim de yemeğim geldi. Çok teşekkürler. Thai köri soslu tavuk bla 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 bir sürü bir şey yazıyordu. Şu an hatırladığım Thai soslu köri. Gördüğünüz gibi kaşığı da özel. Gerçekten çok hoş bir otantik havası var. Pilav yanında ayrı geliyor lapa şeklinde. Lapa pilav. Bununla bunu karıştıracağım sanırım, bilmiyorum. İkisini bir yiyeceğim yani. Düz yiyeceğim yani. <laughs> Nasıl yeniliyor hiçbir fikrim yok. Ömer bir şey bekliyor. Ne bekliyorsun?
Çatal.
Çatal, evet. <laughs> Ömer de çubuğa yenilip.
Çubuk gelince çubukla yiyemem.
Evet, pilavı gerçekten çubukla yemek çok zor. O yüzden ben de kaşığı kullanacağım. Aleyna şu an halinden memnun sanırım.
Evet.
Güzel mi?
Evet, çok güzel bak şimdi.
Aa, evet. Spagetti yiyor gibi yiyorsun şu anda. İyi, afiyet olsun.
Teşekkürler. <laughs>
Evet, wasabi denemiyor ama sushi deneyecek. İlk sushi denemesi için biraz ağır bir tercih
Yapmayayım o zaman.
ama bence gayet lezzetli.
Her sushi'yi denedin mi ki?
Tutabildim ama tutamıyorum.
Yok. Yani gel, yaklaştır. Şeften eğitim aldın, daha ne yapabilirim? Evet, bu arada arkadaşlar onu söyleyeyim. Aleyna'ya ben öğretmedim. Şef öğretti. Çünkü ben de çok bilmiyorum zaten. Olmadı elinle al. <laughs> YouTube alemine rezil ol ha. Sıkıştır, sıkıştır iyice. İyice sıkıştır. Süpersin. Soyaya batır biraz. Batır ama.
Batırabil... Tamam.
Evet, soyasız olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi soyayı sevmiyorum ben normalde ama soya sossuz olmuyor.
Biraz heyecanlıyım. Hazır değil gibi hissediyorum.
Tamamdır. Yo yo, hadi bakalım. Hadi artık bitir şu işi.
Allah.
Şu an karidesli. Neydi kuzen adı? T ile başlıyor.
Tempura.
Heh, tempura. Kusuyormuş. Güzel mi?
Yapacağım yorumumu. Bir dakika.
Tamamdır. Bekliyoruz.
Balık çok sevdiğim için sevdim.
Hı hı.
Balık çok sevmesem sevmezdim.
Tamam. Teşekkürler. Aleyna'ya katılıyorum şu yüzden. Çünkü sushi'yi yerken sanki böyle tüm deniz ürünlerini yiyormuş gibi hissediyorsunuz. İçinde karides var, somon var vesaire bir sürü bir şey var. O yüzden Aleyna bence güzel bir yorum yaptı. Ama bence sushi'yi denemelisiniz. Ama güzel bir yerde, kaliteli bir mekanda denemelisiniz. Önerilir. 12'de oraya gideceğim. 2.30'da Ankara'dan döneceğim.
Biraz önce sushi ile de alakalı dediğim her şeyde fikrim değişti. Pek benlik değilmiş arkadaş.
Şu an midesinin bulandığını söylüyor. Neden böyle bir düşünceye kapıldı? <laughs> O sırada noodle'ını da yiyor yalnız.
Benlik değil.
Tamam. Ömer?
Antitez sunuyorum. Bence sushi gayet güzel.
Evet. Ya işte sevmeyen sevmiyor. Bizim gibiler de canı çekiyor böyle, değil mi?
Yani.
Her hafta geliyoruz falan diyormuş.
Aynen.
Evet, yemek nasıldı senin?
Bitti gördüm.
Bu bir animedeki yemekçi aynen.
Yemek güzeldi. Aynen. Tekrar söyleyeyim. Shokugeki no Souma'daki Gyukatsu Kare yemeği. Az önce onu tattık.
Tamamdır. Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben de bitirdim. Bayağı beğendim bu arada. Gerçekten Japon mutfağı güzel bir mutfak. Evet, gördüğünüz gibi yemeklerimiz bitti. Şimdi kameralarımızı misafirlerimize çeviriyoruz ve yorum saati. Sence nasıldı yemekler? Bugünkü denediklerimiz.
Bugünkü denediklerimiz bir önceki tattıklarımızla kıyaslayacak olursak daha hoşuma gitti benim. Yani daha çok hoşuma gitti.
Anladım. Bir öncekinde ne tattığımızı da söyleyelim.
Satay Chin Noodle yapmış.
Satay. Aynen.
Biraz ağır gelmişti bize ama yine güzeldi. Hoş yani.
Bir de ramen yedik.
Evet.
Ve çiğ sushi denemiştik.
Çiğ sushi. Bu sefer pişmiş sushi.
Aynen.
Kızarmış sushi yemiştik.
Japon kültürüne hakim olan bir insansın. İnsanlara Japon kültürünü aşılamak için ne önerirsin? Yani sevmek için ne yapabilirler Japon kültürünü sevmek için?
Anime.
Anime, tamam.
Öncelikle anime izlesin.
Tamam.
İkinci olarak nasıl diyeyim? Japonların bu sakinleştirici müzikleri var. Yani Çinlilerin de var ama Japonların da var.
Evet. Hı hı.
Onları dinlesinler. Onların zaten bir klipleri oluyor kendi şehirlerine yönelik. Bayağı sıcak bir ortam oluyor yani.
Anladım.
Üçüncü olarak yemeklerini diyeceğim zaten.
Değil mi? Mutfak. Evet.
Yemekleri aynı.
Mutfağa giriş yapmaları lazım.
Yani onlarda da şeyler var. Sokak yemeği tarzında kültürleri var ama Hindistan gibi değil tabii.
Hı hı. Tabii tabii kesinlikle.
Küçük küçük şeylerde nasıl diyeyim?
Hı hı.
Küçük küçük restoranlarda böyle hazır hemen yiyebiliyorsun ayakta falan.
Anladım. Hı hı.
Yani üçüncüsü yemekte. Dördüncü ne olabilir? Dördüncüsü filmlerini önereceğim. Yani insan yapımı olan, insanların <laughs> oynadığı dizileri, filmleri.
Tamam. Hı hı. İnsan yapımı. Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz Ömer, bize yorumlarını aktardığın için.
Ne?
Şimdi Aleyna'dayız. Evet. Aleyna, yorumların neler?
Ben normalde yeni tatlara çok açık olan bir insan değilim. Ama gayet sevdim. Burada noodle yedim. Gayet güzeldi. Öyle gelip deneyebilirler bence. Hayatımda ilk defa sushi denedim. Değişik bir deneyimdi. Sushi çok lezzetliydi. <laughs>
Tamamdır. Teşekkürler. Şöyle bir de mekanı göstereyim. Gerçekten çok otantik, güzel bir ambiyansı var mekanın. Gördüğünüz gibi ışıklar ve ambiyans çok hoş. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer sizin de bize önermek istediğiniz mekanlar veya önermek istediğiniz böyle özel ülke bazında spesifik restoranlar varsa lütfen yorum kısmına yazmayı esirgemeyin. Aynı zamanda abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Biz gerçekten ne?
Comrade. Comrade.
Bir daha söyle.
Comrade.
Ben anlamıyorum.
Comrade.
Biraz yüksek sesle konuş, kimse duymayacak ne dediğini.
Duymuşlardı en son dediğini.
Tamam.
Kameraya bakmayacağım zaten.
Aha.
Başladın mı?
Ha?
Başladın mı?
Ben takılıyorum. Sen aralara geçiş koyarsın.
Demem şu ki.
Tamam.
Abi senden soru bekliyorum.
Tamam. <laughs> Devam et, devam et.
<laughs> Demem şu ki.
Evet, aynen Esra'nın yine İTÜ Vlog'daki Esra'nın İTÜ Vlog'daki Esra'nın tarifiyle değil abi, neyle? Tamam. Gel buraya, gel buraya. Gel. Tamam.
Esra, seni çok seviyorum. Keşke birlikte gelmiş olsaydık.
Ama evet, Esra yoğun olduğu için gelemedi.
Bilmiyorum. Yani şerefsiz Mac çağırmadığı için gelemedi.
Onu hayır unuttum değil de yani. Tamam neyse, okey.
Devam ediyorum.
Evet.